Çocuk ve Biz programına yazmak için çocuk ve biz et dost t v nokta com. Canlı yayında telefon bağlantısı için sıfır üç yüz on iki üç yüz kırk bir yirmi kırk. Twitter adresi için twitter nokta com slash çocuk ve biz.
Evet, tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. İkinci bölümde e, yaşama sevincini konuşuyoruz. E, sizlerden gelen canlı telefonları da alacağız. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz elli iki üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan bizlere mesaj gönderebilirsiniz. Evet e, hocam, sorular geliyor bir yandan. E, şöyle yapalım isterseniz. E, kaldığımız yerden biraz konuşarak devam edelim. E, birincisi çocuklarla ilgili, çocukların e, neşelerinden bahsediyordunuz, küsmediklerinden, işte biraz önce tartıştığı arkadaşıyla sonra oyuna devam ettiğinden, çocuksu neşve, neşelerinden bahsediyorduk. Bir de e, bu Fatma Hanım'ın söyledikleri üzerine e, katkılarınız olacaktı. Buyurun.
Şimdi çocuğa tek dikkat edelim. Çocuk yoğun bir şekilde oynuyor. Mutlu mudur değil midir?
Mutludur.
Mutludur. Ne, neyi var? Meşgalesi var. Çocuk boş kaldı. Çocuk hem kendi mutlu değil hem sizi mutsuz ediyor.
Evet.
Sizin yaşama sevincinizi de kaybediyor. Dolayısıyla çocuğun meşgul edilmesi gerekiyor. Bir şekilde meşgul edilmesi e, gerekiyor.
Ama sürekli tüketerek meşgul etme edilmek değil.
Hayır, değil. Şimdi buradan yola çıkalım. Ben bugün e, çevremizde, bulunduğumuz dünyamızda şu anda insanların mutsuzluğunun temelinde boşluk, tembellik ve amaçsızlık, <coughs> bir maksadı olmayışına bağlıyorum. Gaye yok, amaç yok. Bu insanın mutlu olması mümkün değildir. Ee, yani şimdi biraz önce sorular sordum. Ondan önce bir hadis nakletmek istiyorum.
Buyurun.
Yanlış anlaşılan bir hadis. Müslim'de geçen. Dünya mümine hapishane, kafire cennettir. Mesela bunu şöyle Müslümanların bir kısmı ya zaten biz e, hapishanede yaşıyoruz. Yani e, bir dünyada mutlu olmamız mümkün değil. Müslüman zaten mutlu olmamalı.
Mutlu olmaz, olmamalı.
<coughs> Yani böyle bir şey yaşıyorlar.
Söyleniyor. Yanlış anlam.
Söyleniyor. Bu, bu, bu karamsarlığı sen hadise dayandıramazsın.
Evet.
Yani hadislerin de şerhi gerekir, açıklaması gerekir, yorumu gerekir. Bunu da bilmeniz lazım.
Hı hı.
Buradaki esasında maksat, maksat şu. Dünya ahirete göre, e, mesela cennete göre, esas ahiretteki cennete göre nedir? E, bir hapishanedir. Yani siz dünyada en iyi şekilde mutlu olsanız, çok böyle güzel bir hayat yaşasanız, Cennetin yanında nedir ki?
Hı hı.
O manaya bunu yanlış yorumluyorlar. Kafire de cennettir. Kafire cehenneme göre cennettir. Kafir kesinlikle cehenneme gidecektir.
Evet.
Öyleyse dünya ona göre cennettir. Dünyanın tadını çıkarıyor adam kendisine göre.
Hı hı.
Dünyada yaşıyor. Ya onlar gibi yüzümüz gülmüyor falan. Yani gül arkadaş.
Evet.
Yani neşeli ol. Niye neşeni kaybediyorsun ki?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi böyle bir yanlış anlama var. Dolayısıyla peki musibetler var. O biraz önce söylemiştim. Günahkar insan bir sürü günahı işledi.
Hı hı.
altmış sekizinci ayette, Furkan suresinin altmış sekizinci ayette Allahü Teala üç tane büyük günahı sayarken, üç tane büyük günah: şirk koşmak, zina etmek, adam öldürmek.
Evet.
Yani bunlar o kadar e, tehlikeli bir, bir şey ki bir adam öldürmenin bütün dünyadaki insanları öldürmek gibi olduğu ve ebedi cehennemde kalacağına dair ayet var.
Evet.
Peki bu insanda böyle bir katil var. Bu e, ne olacak şimdi? Bunda yaşama sevinci olabilir mi? Evet, soruyorum. Olabilir mi, olamaz mı?
Olabilir.
Nasıl olur? Nasıl olur? Çünkü diğer ayetlerin devamında ve men tâbe ve amile amelen salihan, kim tevbe ederse ve salih amel işlerse, adam tamam işledi işledi, ondan sonra da bu günahları işledi, ondan sonra da tevbe etti.
Hı hı.
Yani belki de Allah-u Teala beş dakika sonra kabul etti.
Evet.
E biz de öyle yapalım diyecek halimiz yok. Ne kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz.
Evet.
Biz şimdi o insana yaşama sevinci vermeye çalışıyoruz. Allah-u Teala ayetlerinde, eğer Allah-u Teala'nın ayetlerini okursak orada bize yaşama sevinci mesajları vardır, gözümüzün önüne serilmektedir.
Evet.
Ve bir sonraki ayette de e, tevbelerin de kabul edileceğine Allah-u Teala müjdesini vermektedir.
Evet.
Peki o diğer e, diyelim ki idama mahkum oldu, haksız yere diyelim.
Hı hı.
Haksız yere, bunda nasıl olacak? E diyecek ki haksız yere ben bunun bedelini ahirette alacağım. Yani biz bu dünyada, e, bu dünya böyle işte. Yani e, istediğin gibi yaşayacak bir durumun yok. Şöyle bir şey var. Bu e, şeyden, mücahitlikten müteahhitliğe doğru giden Müslümanlar var ya. Yani Allah için, bayrak için mücadele etti. Ondan sonra e, nimetlerden istifade etmeye başladı. Zenginledi, hanımının altında cip, o falan filan. En
Zengin olmasın mı?
en lüks yerlerden olsun, zenginliği kendisine kullanmasın, vatana, millete, fakirlere, fukaraya kullansın.
Hı. Evet.
Zengin olsun, Hazreti Ebu Bekir gibi olsun. Zengin olsun, Hazreti Ömer gibi olsun.
Evet.
Biz böyle böyle zenginlik istiyoruz. Şimdi bu, bu tarz insanların mutlu olması mümkün mü?
Hı hı.
Mümkün değil. Çünkü insan doymaz. İnsan doymak bilmez. O tamam, e, on katlı lüks bir şeye, villaya taşındı.
Hı hı.
İstediği gibi arabaları var vesairesi var. Hadi buyur, çocuk kanser oldu. Ne olacak şimdi? Yani bu nasıl telafi ede- edebilecek? E, fakirin olmuyor mu?
Evet.
E, fakirin de oluyor ve e, hani bir kral varmış da e, kral e, e, hastalığı varmış. Demişler ki e, memleketin en fakir e, insanının gömleğini ona giydirirseniz o iyi olur. En fakir insanı bulacaksınız, onun gömleğini giydireceksiniz. Ondan sonra ondan sonra iyi, öyle demiş bazıları. Ondan sonra arıyorlar, arıyorlar.
Evet.
Ha, en mutlu, en fakir değil, en mutlu insanı, böyle çok neşeli şey olan insanı bulmuşlar ama onun da gömleği yokmuş.
Hı hı.
O,
Evet, en mutlu adamı bulmuşlar ama onun da gömleği yokmuş, giyememiş.
ha, bu fakirlik, buradan fakirliği övmüyoruz.
Çok ilginç. Hı hı.
Onu söyle, onu söylemek istiyorum.
Evet.
Şimdi bir onu da söyleyelim yani.
Hı hı. Hı hı.
Biz yani yoksulluk içindeyken de mutlu, zenginlik içindeyken de mutlu olabiliriz. Zengin nasıl mutlu olabilir? Malının kırkta birini ve belki de daha fazlasını fakirlere verdiği zaman işte yaşama sevinci o zaman. Onların karnını doyurduğunu, yani bir böyle yüz kişi, yüz tane fakiri doyurup da şöyle geriden baktığı zaman onun mutluluğuna diyecek yoktur. Yani o kadar...
İşte ver, vererek mutlu olmak belki o hali.
Ha tabii.
Ee, tabii şöyle bir şey de söyledi e, Fatma Hanım. E, dört tür e, şeyle mutluluğa ulaşmanın da mümkün olduğunu, inanan insanın işte zaten hani Allah'a inançtan kaynaklanan mutluluk halini yakalayacağını, zorluklarla başa çıkmasının kolay olacağını, sabır ve şükürle, e, sosyal destek al- alanların mutlu olacağını e, ve ahlaki değerler içerisinde erdemli bir hayat sürenlerin mutluluk halini yakalamalarının daha mümkün olduğu gibi dört başlıktan bahsetti. Bu e, bana da çok şey geldi, güzel ve çarpıcı geldi. Tabii aslında konumuz şöyle bir konu, e, biraz soyut gibi görünüyor.
Evet.
E, yani ne kadar konuşsak konuşsak sanki yaşama sevincini yakalamamız biraz zor gibi görünen de bir konu. Yani öyle bir boyutu olan bir konu. Ama herkesin kendi dünya algısında genel olarak e, hayatın anlamını, başta bir şey söyledi Fatma Hanım, o cümle hoşuma gitti. Hayatın anlamını temellendiren insan iyi olma halini yakalar.
Evet.
Hayır, bu dünyada niye varım? Hani bütün bu işte insanlık var olalı beri e, sorulan sorular, ben niye bu dünyadayım, ne arıyorum, işim ne, felsefi soruları, temel soruları cevap bulabilmeye çalışan insan, genel olarak hayatın anlamını temellendirebilen insan belki yaşama sevincini yakalama konusunda biraz daha e, o şeyi, altın ortayı tutturmuş diyebiliriz.
Evet.
E,
Tabii şimdi mesela şöyle derim, ben öyle yapıyorum.
evet.
E, uyguladığım metotlardan birisi bu. Ben bugün Allah-u Teala'nın verdiği görevleri nasıl yerine getiriyorum? E, ben bugün neler yapmalıyım? E, nasıl bir meşgale içinde olmalıyım? Bu soruyu sorduğum zaman e, önüme meşgaleler çıkıveriyor, dökülüyor.
Evet.
Benim neler yapacağım çıkıyor. O zaman ha işte yakaladım mutluluğu. Yakaladım. Böyle olmazsa şöyle oluyor. Birileri de hatırlatınca dünkü yediğim dayağı, yani on sene önce başımdan bir sıkıntı geçmişse onu hatırlatır. Aa, o e, amcanın dediğini hatırlıyor musun? Karı koca başlarsak konuşmaya şimdi. Filancanın dediğini hatırlamaya başlıyor. Bu sefer ne oluyor? Siz on yıllık, on yıl önceki çektiğiniz acıyı hemen bugün sofranıza getiriveriyorsunuz.
Evet. Geçmişteki şeyleri bugüne taşımak, geleceğin endişesini yaşamak şu andaki huzurumuzu yok ediyor.
Ha, geçmiş. Ha.
Hocam tam da konumuza göre bir kardeşimiz, genç kardeşimiz şöyle söylemiş. Ben yirmi bir yaşındayım. Sınavlara çok çalıştığım halde kazanamadım. Boş evde oturuyorum. İbadetle, kitaplarla her ne kadar kendimi geliştirmeye çalışsam da işimin, amacımın, uğraşımın olmaması beni çok mutsuz ediyor. Beni tanıyanlar altmış yaşındaki insanlar gibi mutsuz, umutsuz olduğumu söylüyorlar. Küçük bir yerde yaşadığım için iş imkanım da yok. Anlattığınız yaşamı zor olan insanların yanında benimki isyan belki ama yaşama sevincimi işsizlik yok ediyor demiş.
E, iş bulsun. Şimdi o iş bulsun deyince onun da cevabı orada yazdıklarında var esasında.
Hı hı.
Yani bulunduğum yerde iş yok. Böyle bir iş yok.
Evet.
Size, işten maksat ne? Beklentin nedir? Şimdi e, şimdi ben e, bazı insanlar görüyorum.
İlla bir yere gidip sabah para kazanmak mıdır?
E, mesela e, toplumda çeşitli sıkıntılar var malum. E, adam almış bir şeyler satıyor. Yani üniversite mezunu bir insan e, sokakta bir şeyler satabiliyor. Yani biz çalışacaksak gururumuzu, enaniyetimizi, sıkıntımızı, şeyimizi yani onları bir tarafa koyacağız. Üniversite mezunu olabiliriz. Üniversite mezunu olmamız bizim herhangi bir şeyi alıp da satma. Ya bende hiç o kabiliyet yok. O kabiliyet bir deneyelim. Bir deneyelim. Yani e, kendimize bir meşgale bulalım. E, e, mesela herhangi bir dükkana gitseniz de parasız çalışacağım ben.
Hı hı.
Yani buyurun bir teklif ediyorum. Ben hiçbir şey istemiyorum sizden.
Evet.
Bana öğlen yemeğini verin yeter.
Hı hı.
Ya bu mesela bu
İş öğreneyim. Mahalledeki çocuklara Kur'an öğreteyim.
Kur'an öğreteyim. Ben e, çünkü e, yani yüz kişilik bulunan camilerde müezzinlik yapacak adam bulunamıyor. Ha, onu söyleyeyim. Birisi hep hevesle çıkıyor. Adam e, Şey, kelimeleri yanlış ifade ediyor. Şimdi dolayısıyla bütün bu insanlar sizi bekliyor.
Evet.
Ee, yani ben şunu diyemem. Namaz kıl, kitap oku, evde otur. Hayır, bunu diyemem.
Bunu yapmayın. Yani o da şey, çerçeveyi dar düşünmeyelim, değil mi?
Yani sadece bu değil. O.
Yani e, mahallenizde yaşlı bir insan varsa günlük ona kitap okuyabilirsiniz.
Tabii.
Bir saat gidip zaman ayırabilirsiniz diyorlar, değil mi? yetmiş yaşından büyük insanlarla sohbet edin e, diyorlar mesela.
Evet.
Yaşama sevincini arttıran unsurlardan biri yaşlılarla, çocuklarla birlikte olmak.
Onu, onu, onları dinleseniz bile yeter.
Mesela yani e, kasabanızda, bulunduğunuz kasabada yaşlı bir insan varsa gidin, e, ona kitap okuyun. E, onun anlattıklarını, hatıralarını dinleyin. Yarım saat zaman ayırın mesela. Yani iş bulabilirsiniz. İlla ne olur işi böyle maddi karşılığı olan bir şey olarak düşünmesin bu kardeşimiz. Bir de kendisine böyle hedefler koysun. Benim naçizane tavsiyem.
Evet.
E, haftalık hedefler, aylık hedefler, yıllık hedefler. Bu hedeflerinin arasında illa e, düşündüğümüz anlamda böyle hani fix şeyler olması gerekmiyor. Farklı farklı şeyler düşünebilir diye düşünüyorum. Resmini gördüm burada, profil resmini, gayet mutlu görünüyordu. Kendisini öyle etiketlemesin derim, sevgilerimi gönderirim. Telefonumuz var hocam.
Evet.
Efendim hoş geldiniz.
<clears throat>
Buyurun Reyhan Hanım Aydın'dan.
Alo, alo, alo.
Aydın'dan bizi arıyor. Aleyküm.
Hayırlı günler.
Sağ olun.
Ee, benim konuyla çok yakın değil ama çok önemli, benim için çok önemli bir sorum var. Ben çok zor durumdayım.
Buyurun.
Ee, onu bir İbrahim Hocam'a sorayım dedim. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah diyelim. Ben çok kötüyüm. Ee, benim sorum konuyla ilgili değil de yani rica ediyorum.
Sorun değil. Buyurun.
Özür dilerim. Benim şöyle bir sorum var.
Estağfurullah, lütfen.
Benim bir tane dört kızım bir oğlum var. Ee, ben e, oğlum evliydi. on üç sene oldu. on üç on dört senelik bir evlilikleri var. altı sene sonra bir tane çocukları oldu. Ee, gelin bu sene oğlumu bıraktı gitti. Ben seni sevmiyorum, ben seni istemiyorum, sana aşık olmadım diyerek bıraktı gitti. Oğlum şimdi çok kötü bir durumda.
Evet.
Oğluma ben <clears throat> ısrarla diyorum ki bir hani bir danışmana git oğlum, bir psikiyatriye git oğlum.
Hı hı.
Yok diyor, ben hap içip de diyor duygularımı bastıracağım, benim suçum ne? Suçu işleyenler içsin hapı diyor. Ama şu anda çok kötü bunalımda. Bana sorular soruyor. Neden bunu yaptı? Yani kısacası oğlumu e, başka bir şekilde hani aldatarak bıraktı gitti.
Evet. Evet.
E, bu, bundan dolayı oğlum çok bunalıma girdi ve bütün kadınlar sanki öyle deyip tutturuyor bana.
Kötüymüş gibi maalesef.
Sanki o şey yanlışı ben yapmışım gibi bütün kadınlar böyle diye sürekli bana e, böyle sorular soruyor. Benim size sorum, ben buna nasıl bir cevap verebilirim ben buna?
Peki e, Reyhan Hanım, peki size karşı saygısız ve kötü muamelede bulunuyor mu?
Evet.
Bana karşı zaten bugüne kadar oğlum kırk iki yaşında hiçbir saygısızlığı yapmadı ama bu konuşmaları yaparken ben sinirleniyorum. Tabii ben sinirlenince o da bu sinirini kaldıramıyor zaten bunalımda. E, oluyor yani ufak tefek saygısızlıklar oluyor.
Evet. Evet. Peki. Tamam. Allah yar ve yardımcınız olsun. Ne olursunuz kötüyüm demeyin. İyi olacağım inşallah deyin, olur mu?
Ha, yani bana böyle bir sorular sorduğunda, bütün kadınlar böyle dediğinde ben nasıl bir cevap vereyim? Sorun bu.
İyi, iyi olacağım Allah'ın izniyle deyin, olur mu? Kötüyüm demeyin. Beyniniz bunu duymasın. Olur mu?
Hı.
Fa- Reyhan Hanım.
O tamam.
Allah'a emanet olun.
Tamam da yani tamam da Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Allah'a emanet. Hı.
Şimdi ay, sorunun cevabını alamadım. Yani bütün kadınlar böyle dediğinde
Ee, biz birazdan konuşacağız. Reyhan Hanım, telefonu kapatın, biz konuşacağız. Bizi televizyondan dinleyin, tamam mı? Evet, hattan gitti herhalde.
Evet.
Sorumun cevabını alamadım dedi. Ee, bayağı bir soru sordular.
Esasında konumuzla ilgili.
Evet, konumuzla çok ilgili. Ee, bu aslında şöyle bir şey var. Anne olduğu için Reyhan Hanım çok fazla yüreği yanıyor.
Evet.
Anne olduğu için kendisine tabii ki oğlunun durumu, torununun durumu gerçekten çok zor bir durum. Allah vermesin kimseye. Onu yürekten çok yakıyordur. E, fakat öbür taraftan da bu aslında oğlunun imtihanı değil mi?
Tamam. Tabii. Tabii. Yani
Yani üzerine bu kadar alırsa yükü ve sorumluluğu, oğlu sorumluluğu ve yükü almaz. O acıyı oğlunun baş etmesi ve kendisinin halletmesi lazım değil mi? Yani burada bencillik gibi görünüyor belki ama sınırı ayırmak gerekmiyor mu hocam?
insanlar tabii. Biz üzüntülü olan insanların yanında gülmekten bile çekiniyoruz da.
Evet.
Ee, yani çünkü şöyle bir durum var. Ya biz bu kadar acı çekerken siz neşeniz yerinde. Ee, ya benim ben ayrı bir insanım, sen ayrı bir insansın. Senin acıyı ben aynen taşımaya mecbur muyum? Şimdi ha ben ne yapabilirim? Evet, yardımcı olabilirim. Yeri gelirse üzülürüm, üzülürüm.
Evet.
Ama sürekli senin acınla yaşayama, yaşayamam. Çünkü senin acının bir sebebi var. Nedir? on üç yıl sonra neden gitti bu kadın?
Muhakkak bir şeylerde boşluk vardı.
Yani bunun, bunun altyapında bir sebepler var.
Bunun, e, bunun suçlusu annemiz değil.
Bu, bunun suçlusu, hayır kısmen o da olabilir. Biz suçlamıyoruz.
Hı hı.
Kendisi de olabilir.
Evet.
Kendisinin hiç suçu yoktur. Gayet iyi hanımına iyi davranmıştır. İyi bir insandır.
Buna rağmen olmuştur.
Bu, buna rağmen olmuştur. Şimdi ne yapacağız? Arkasından vah vah, ya yeniden evleneceksiniz. Olay budur.
Biraz toparlanacak.
E, tabii muhakkak yani siz dünyadaki bütün insanlar hani, e, o zaman kadınları suçlayamazsınız. Siz çevrenize çevrenize bakın.
Buna hakkınız yok değil mi?
E, eşini on üç yıl sonra bırakan veya iki yıl sonra bırakan kaç kişi var ki yani?
Evet.
Yani sim, biz kendi yaşadığımız olayı e, genellemeyelim.
Genellemeyelim.
Genellikle bu oluyor. Anne mesela şimdi anne bizi açtı, telefonla açtı. Niye iyiyim demiyor bakayım. Sorayım ona ben.
E, iyisiniz. E, Allah size ağız vermiş, kulak vermiş, bizi duyuyorsunuz, telefon açabiliyorsunuz, sorunuzu sorabiliyorsunuz. Niye iyi yönlerinize bakmıyorsunuz? İnsanlar buna, buna alışmalı. Şimdi yat kalk, oğlumun hanımı kaçtı. Ya kaçtı. Gitti. Bırak, bıraktı gitti. Şimdi ha şimdi ne yapacağız?
Hı hı.
Neden oldu sorusunu sorup cevabını beş dakika içinde de cevaplandırabiliriz, araştırabiliriz aynı hatalara düşmemek için. Onu bunu suçlamak için değil.
Evet.
Ha şu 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 sebeplerden oldu. Ee, tamam, bundan sonra yapacağımız nedir? Eğer bizim ona dönük hatalarımız varsa konuşma zemini aramamız lazım. Araya hakem koymamız lazım. Yani eğer tıbbi bir mesele varsa, doktora, doktorluk bir meselemiz varsa, psikolojik bir mesele varsa, psikiyatriste gideceksek ona gideceğiz.
Ee, yani bu beyefendinin tabii oğlunun nasıl durumda olduğunu bilmiyoruz. İlaç alıp almayacağını da bilmiyoruz. Kendisini kapatmamasını da, e, değil mi?
E, tabii tabii.
Yani ben ilaç alacağım başkası yüzünden diye bir şey yok ki. E, o gitmiş zaten. Siz e, oradan kopmayı, gerçek anlamda ayrışmayı, o giden kişinin arkasından ayrışmayı sağlamanız için de uzman desteği almanız gerekiyor.
E, tabii. Şimdi diyelim ki annemin yanına döndük veya annemiz oraya gitti. Onlarla her akşam buluşuyoruz. Her akşam bu konuşu, konuyu konuşuyoruz. Sonuç, ha, sonuç, sonuç, tamam bitti bu iş.
Aslında aynı evde yaşamasalar keşke.
Şu anda yapacağımız şu var. Yani yapılacakları yapmak bu uzun vadeli de olabilir.
Evet.
üç ay sonra, beş ay sonra yapacaklarımız da vardır. Ama bu zaman içini sürekli üzüntüyle doldurmak e, pek hoşumuza gitmiyor. Bunu yapmamamız lazım.
Evet. Peki hocam, e, hemen ben e, sorular son anda nedense durdu durdu son anda geldi. E, şey yapmak istiyorum hızlıca. E, süremiz de bitti. E, ikinci çocuğumla hamilelik, ilk çocuğumla nasıl davranmalıyım? E, bunu anlatan bir kitap önerir misiniz diyor. E, ham, ikinci çocuğuna hamile bir hanım herhalde. Birinci çocuğu.
O biz e, bizim kitaplarımızda e, Çocuk ve Bizde olsun, anne babanın çocuğa yaklaşımı olan kitaplarda olsun, e, ikinci çocuk meselesi, kardeş kavgaları tartışmalarını işledik.
Evet. Evet.
E, Piyasada başka bu konularda kardeş kavgasıyla ilgili,
İkinci Çocuk diye bir kitap var. İkinci Çocuk diye bir kitap var.
evet,
Ben o kitabı beğeniyorum. Onu şey yapabilir.
tabii tabii, yani kardeş kavgalarıyla ikinci çocukla ilgili e, e,
Değil mi? Aha, direkt ikinci çocuk diye bahsediyor. Selamünaleyküm, hayırlı yayınlar. Ee, ben Hasibe Başakşehir'den. Ee, yüzde altmış sekizlik raporum var. Engelli alıyorum. üç ayda bir hastayım, akciğer hastasıyım. Bu maaş, maaşı almamın sakıncası var mı?
ne maaşı?
İşte akciğer hastasıyım, engelli altmış, yüzde altmış sekizlik raporum var. üç ayda bir hastayı E, akciğer hastasıyım. Bu maaşı almamın sakıncası var mı? üç ayda bir maaş alıyor herhalde. Engelli olmakla alakalı onu soruyor baba.
E, o şeydir. Yani devleti kandırmadan ben öyle genel bir şey söyleyeyim. Çünkü şu anda e, bu hanımlara tanınan haklardan dolayı kimisi boşanıyor, işte devletten maaş alıyor, para alıyor vesaire.
Evet.
Onu vicdanlarımıza sorarsak bilir. Eğer devlet engelli olarak para veriyor, maaş veriyorsa bunların almalarında bir mahsur yoktur. Onu, onu söyleyelim.
Evet. Peki.
Biraz önce kızım o geçen belki bizim sorumuzu cevapsız bıraktı diyebilirler. Onu da hatırıma geldi. Hani bir hadis vardı. Daha bir yaşında çocuğu varken hamile kalan bir anne.
Evet.
Emzirebilir miyim, emziremez miyim? O konudaki hadisleri araştırdık zaten. Başka bir hadisler öyle bir mahsur olmadığını, dolayısıyla çocuklarını rahat emzirebileceklerini
Evet.
ifade ediyor. O bakımdan endişeleri olmasın onların.
Evet. Peki İbrahim Hocam şimdi anlattım. Meşguliyet olduğu zaman geçmişte olan sıkıntılar gerçekten aklımıza gelmiyor ama bir olay, bir film bile hatırlatabiliyor. Kayınvalide ve babamızdan çok baskı, haksızlık gördüm. Ee, ama şimdi elhamdülillah rahatım. Fakat beynim sürekli bunu tekrar ediyor. Kendimi geliştirmek istiyorum. Hatır İbrahim Bilge'nin kitabını aldım, okuyorum demiş. Ne yapabilirle ilgili soruyor. Buyurun.
Yani ben kimin kitabı, o kitabı bilmiyorum hangi kitapsa.
Evet.
Yani güzel kitaplar piyasamızda çok. Ona da kitaplara da dikkat etsinler. Yani önemli olan bu bilhassa ayetler, hadisler konusunda e, sıkıntı olmasın. Şimdi bir, bir kere şöyle bir şey söylemiştik kızım biz. Yani biz kalbimizi, kalbimizi e, nefretten arındıracağız. Beynimizin o tarz şeylerden meşgul olmaması için e, zihnimizi endişelerden arındıracağız.
Hı hı, hı hı. Evet.
Endişelerden zihnimizi arındırdık. Kalbimizi nefretten arındırdık. Basit yaşamaya çalışacağız. Çok böyle evi, evi depolayarak yaşamamaya çalışacağız.
Detaylı şu yok bu yok diye üzülmeyeceğiz.
Ha, mümkün mertebe vereceğiz. Ondan sonra daha az beklenti içinde olacağız.
Beklentilerimizi düşüreceğiz.
Ha, bu beş maddeye dikkat edersek, beş maddeye dikkat edersek ben o e, eskilerin zihnimize takılmaması mümkün değil. O zaman şöyle yapalım. Depoyu başka güzelliklerle dolduralım. O pislikler bizim beyin depomuza girecek yer bulamasınlar.
Evet, peki Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sorularımızın hepsini yetiştiremedik. Üzgünüz, son anda geldiler bir de.
Evet.
Ee, inşallah yarın diyelim. Allah'a emanet olun. Çocuk ve Biz programı devam edecek inşallah. Yaşama sevincimiz artsın, eksilmesin. Hoşçakalın efendim.